Kendini adadığı uzun ve yorucu çalışmaların ardından doğal ipeğin birebir aynısı olan yapay ipeği sonunda üretebilen çalışkan bir iş insanı. Aynı zamanda bilim insanı da olan bu başarılı adamın arkasındaki özverili kadın. Ve yolu onlarla aynı kente düşen gezgin bir misyoner. Sıcak bir yaz günü fabrikada yaşanan olayın arkasında kim veya kimler vardı? Alacaklılar mı? Emsalsiz formülün peşindeki kıskanç rakipler mi? Açgözlü hırsızlar mı? Veya tümünden çok daha ürkütücü, hesapları olan biri mi? Amerikan kamuoyunu haftalarca etkisi altına alan Charles Schwartz dosyasını inceliyoruz bu hafta. İyi seyirler. Tarih 30 Temmuz 1925. Yer Walnut Creek, Kaliforniya. Charles Schwartz'un Walnut Creek'te kurduğu küçük fabrikanın tek amacı gerçek ipekten ayırt edilemeyecek yapay bir ipek yaratabilmekti. Bu gibi hayaller de pek ucuza gerçekleşmediği için Schwartz 1925 yazında büyük çoğunluğu karısına ait olan önemli miktarda parayı bu araştırmaya yatırmıştı. Eşinin ona olan inancı hiç eksilmedi ve bir gün Schwartz laboratuvarından soluk kesici örneklerle çıktı. Kumaşa dokunan herkes onun Çin ipeğinden daha iyi olduğunu söylüyordu. Schwartz kutlamalar sırasında adını vermediği bazı iş adamlarının bu buluşu ele geçirmek için her türlü kötülüğü yapabileceklerini ima etti. Bu ürkütücü sözleri paranoya belirtisi olarak kabul edenler 30 Temmuz 1925 gecesi laboratuvar büyük bir patlamayla alevler içinde kalınca şaşkına döndüler. İtfaiyeciler kararmış bir erkek cesedini kalıntıların arasından çıkarırken Schwartz'un uyarısını anımsamamak olanaksızdı. Bayan Schwartz, kocasının cesedini ancak üzerindeki birkaç parça mücevher ve kol saatinden teşhis edebildi. Yangını başlatabilecek birkaç aygıtın parçalarının bulunması ve bir komşunun patlamanın hemen ardından Schwartz'un arabasına benzeyen bir aracın hızla uzaklaştığını bildirmesi bu olayın bir kaza olmadığını ortaya çıkardı.
Ne var ki yangından kısa bir süre önce Schwartz'un kendi yaşam sigortasını 1920'li yıllar için çok yüksek bir rakam sayılan 185 bin dolara çıkartmış olması beklenmedik bir karmaşa yarattı. Sigorta şirketi ödeme yapmadan önce ölen kişinin Schwartz olduğundan kesinlikle emin olmak istiyordu. Hem olay yerine yakınlığı hem de 1923'te Güney Pasifik tren yolu cinayetlerinin çözümlenmesine katkılarından dolayı Kaliforniya Üniversitesi'nden Dr. Edward Heinrich'ten yardım istenmesi çok doğaldı. Doktor, yanık cesedin laboratuvarına gönderilmesini istedi. Bayan Schwartz, daha Doktor Heinrich işin içine karıştırılmadan önce polise patlamanın ertesi günü birinin eve girip kocasının tüm fotoğraflarını çaldığını bildirdi. Başka hiçbir şeye el sürülmemişti. Heinrich, cesedin kimliğini saptayabilmek adına başka bir resmi olup olmadığını sorunca Bayan Schwartz, kocasının kısa bir süre önce Oakland'da yeni bir resim çektirdiğini anımsadı. Fotoğrafçı, negatiften büyüttüğü resmi derhal laboratuvara gönderdi. Ölen erkeğin kafatasında darbe izleri bulunduğu için Heinrich bir cinayetle karşı karşıya olduğunu biliyordu. Üstelik büyütülmüş fotoğrafta Schwartz'un bir kulağındaki iri bir ben derhal göze çarpıyordu ama cesette böyle bir işaret yoktu. Bunun dışında başka tutarsızlıklar da ortaya çıktı. Dul karısının verdiği bilgiye göre Schwartz patlamadan biraz önce salatalık ve fasulye yemişti ama cesedin midesi incelendiği zaman yalnızca henüz sindirilmemiş et parçaları bulundu. Schwartz'un saç fırçasından alınan örneklerin mikroskop altında incelenmesi ölen erkeğin saçlarından farklı olduğunu gösterdi. Katil, ölen kişinin Charles Schwartz olduğuna inanılmasını sağlamak için epey uğraşmıştı. Sağ üst çenedeki bir azı dişinin eksikliği Schwartz'un dişçisindeki kayıtlarına uygun düşüyordu ama Heinrich cesedin dişinin ölümden hemen önce ya da sonra çekildiğini belirledi. Katil ayrıca cesedin gözlerini oymuş ve asitle parmak izlerini yok etmişti. Tümüyle yanan laboratuvarda bulunan kağıt parçaları mikroskopla incelenince G.W. Barb ismi ve Amarillo, Texas adresi okunabildi. Gezgin bir rahip olan Gilbert Warren Barb bu kente gelince Schwartz ile dost olmuştu. İki erkek birbirine çok benziyordu ve şimdi Barb ortada yoktu. Heinrich, karısından Schwartz'un gözlerinin kahverengi olduğunu öğrenip cesedin göz rengini mavi olarak belirleyince yangında kavrulan cesedin Barb'a ait olduğuna ve arabayla kaçan kişinin de Schwartz olduğundan kesinlikle emin oldu.
Schwartz'un bu planı aylar öncesinden yaptığını varsayan Heinrich, uygun yapıda bir kurbanın ortaya çıkmasını beklediğini düşünüyordu. Laboratuvar diye adlandırılan yerin herhangi bir araştırma için kullanılmadığı belliydi. Çünkü içinde su ve gaz donanımı olmadığı gibi elektrik faturaları yalnızca bir tek ampulün kullanılmış olduğunu kanıtlıyordu. Bayan Schwartz bu kanıtlara karşı çıktı ve kocasının iyi niyetle çalıştığını ileri sürerek yarattığı yapay ipek örneklerini gösterdi. Polisler adamın yapay ipek olarak sunduğu örneklerin aslında gerçek olduğunu ve San Francisco'da bir mağazadan alındığını açıkladılar. Ayrıca Schwartz'un bir yardımcı aramak için verdiği ilanı kadına gösterdiler. Aranan nitelikler arasında ellerinin ve ayaklarının küçük olması da belirtilmişti. Schwartz bir kurban bulmak için ilan vermişti. Ama sonra gezgin misyoner Gilbert Warren Barb kente gelmişti ve adamla birbirlerine çok benzediklerini fark etmişti. Aralarındaki 7,5 santimlik boy farkının dikkat çekmeyeceğine, yanan cesetlerin çoğu zaman kısaldığına inanan Schwartz bu kumarı göze almış ama hata yapmıştı. Heinrich cesedin boyunu ölçünce Schwartz'dan hala 7,5 santim uzun olduğu gün gibi ortaya çıktı. Polis Schwartz'un izlerini karayollarında, tren istasyonlarında ve yük gemilerinde araştırırken hakkında yeni ayrıntılar ortaya çıktı. Gerçek adı Leon Henry Schwarzkopf'tu ve Fransa'nın Colmar kentinde doğmuştu. Heidelberg Üniversitesi gibi prestijli kurumlardan aldığını iddia ettiği dereceleri aslında yoktu. Özel hayatına ilişkin ayrıntılar da dikkat çekiciydi. Kandırıldığını iddia eden genç bir kadın, onun kendisine sahte bir elmas yüzük vererek evlenme sözü verdiğini ama daha sonra ortadan kaybolduğunu söyleyerek şikayetçi olmuştu. Yapılan araştırmalar aldatılan tek kadının o olmadığını, Schwartz'un geçmişinin pek çok kandırılmış kadınla dolu olduğunu ortaya çıkaracaktı. Sonunda Schwartz, savaşta eşini kaybetmiş bir dul olan Alice'le evlenmiş ve çalıştığı bir şirketten makine çalmak ve bir mühendisi tabancayla tehdit etmekle suçlanacağı Berkeley'e taşınmıştı. 1925'e gelindiğinde ucuz suni ipek üretmesine izin verecek devrim niteliğinde bir formülü mükemmelleştirdiğini iddia ederek terk edilmiş bir fabrikayı satın almıştı. Fabrika hiç çalışmadığı halde eşi dahil onlarca kişiyi şirketine yatırım yapmaya ikna edebilmişti. Polisler Bayan Schwartz'un bu plana dahil olmadığından emindiler ama adamın 185 bin doları almak için tek umudunun olaylar durulunca karısıyla temas kurmak olduğunu biliyorlardı.
Bu nedenle yerel gazetelerden sigortanın ödeme yaptığı haberinin yayımlanmasını istediler. Haber çevreye yayılınca Oakland'daki Charles Haywood adındaki bir pansiyon sahibinin dikkatini çekti. Fotoğrafları yayınlanan kişi patlamadan 6 saat sonra sabah 4'te topallayarak sahibi olduğu North Oakland isimli pansiyona gelen ve içkili bir şekilde kaza yaptığını ve tutuklanmamak için kaçtığını söyleyerek bir oda kiralamış olan Harold Warren'a çok benziyordu. Harold, sevimli ve dost canlısı bir adamdı. Haywood'ların genç kızları için düzenledikleri bir partiye bile katılmıştı. Şakalarıyla partideki herkesi gülmekten kırıp geçiriyor, etrafına adeta neşe saçıyordu. Alınan ihbarla derhal harekete geçen polisin müşterinin kapısını çalmaları bir el silah sesiyle yanıtlanacaktı. Odaya girilince Charles Schwartz'u elinde hala dumanı tüten bir revolverle yerde yatarken buldular. Masanın üzerinde duran ve karısına gönderilmek üzere yazdığı mektupta suçunu itiraf ediyor ve af diliyordu. Edward Heinrich'in çok farklı bilim dallarıyla uğraşan multidisipliner bir doktor olması, adli bilim tarihinde özgün bir konum edinmesini sağlamıştır. Jeolog, fizikçi, el yazısı uzmanı, mürekkep kağıt uzmanı ve biyokimyacı olan Heinrich'in belki de en önemli gücü tümden gelim mantığını çok başarılı bir şekilde uygulayabilmesiydi. Bu nedenle de Amerikalı Sherlock Holmes olarak ün yapmıştı. Bencillik ve açgözlülüğün tutkulu bir acımasızlıkla bir araya geldiğinde neler olabildiğini ortaya koyan bu ürpertici dava hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Arkadaş canlısı olmak, sevecen ve sıcak tavırlarla insanları kolayca etki altına alabilmek suçlu zihinlerin ortak özelliği mi, yoksa aralarındaki tesadüfi birer benzerlik mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza destek vermek için abone olmayı ve videomuzu sevdiklerinizle de paylaşmayı unutmayın lütfen. Zira işlenen her suç bünyesinde pek çok ders barındırır.